Vallahi komşum bu erkekler yedi bitirdi bizi. Ya geçen bizim herife dedim ki hayatım dedim ben biraz yorgunum, bir işim var. Sen dedim çocuklara bir çay koyup verir misin? Bir çay keyfisi yapsınlar dedim. Ama ben onu dedim birazdan içeri bir geldim bir baktım ki komşum sanırsam kahve arkadaşlarına çay koymuş. Adam bir demli bir demli, çocuklar tein zehirlenmesinden hastanelik olacaklar neredeyse.
Sen hangisi senin çayın? Hangi bardak senin? Bak bak bak, neler olmuş sizin evde neler.
Neler neler komşum ya. Gene geçen dedim çocuğun öğretmeni A4 kağıdı istemiş kırtasiyeden dedim. Alır mısın hayatım dedim. Sen git de bütün kağıt çeşitlerinden dörder tane al gel. Hani A4 dedim ya. A kısmı anlaşılmamış ama kağıdın dörder tane olduğu nasıl anlaşılmışsa artık neresinden dinlemişse.
Biliyor musun? Bizim herif de ne yaptı biliyor musun? Şimdi ben bu çocuklara çekirdek dedim.
Ne yaptı komşum?
İki poşet çekirdeği bir kaba dökmüş. Her yer batmış.
Rezalet komşum, rezalet. Koymasa daha iyiydi. <laughs>